Ah, hmm. Merhaba. Bugün on dokuz Mayıs e, Gençlik ve Spor Bayramımız hepimizin kutlu olsun. Ve şu an biz uçakları, yani Göktürk dedi anne.
Solotürk.
Heh, Solotürkleri izlemeye geldik. E, ama çok kalabalık.
Aşırı bir kalabalık var. Bütün Samsun buraya <laughs> yıkılmış.
Evet. <laughs>
Adım atılmıyor, geçilmiyor. Karşıya geçmek için bir yığın yol yürüdük.
Şuraya bakın anne, şuraya yaklaş.
Ay görün, göremezler ki. Bizim gördüğümüzü keşke görebilseniz.
Orada çok fazla adım atılacak yer yok. Ter kokusu. <laughs> Bak şuraya gördün mü?
Şu karşıyı size göstermek istiyorum. İnsan kalabalığını, o benek benek gördükleriniz hep insan. Ay, adım atmaya yer yok gördüğünüz gibi.
Askerlere merhaba asker yapın.
Burada da gemilerde bayraklar.
Anne adama böyle yaptım, gördü beni, hiç pas vermedi.
Evet.
Aşırı gurur verici lan.
Gerçekten insan gurur duyuyor ya.
Bayramınız kutlu olsun. on dokuz Mayıs.
<laughs>
Bayramınız kutlu olsun. Uçak geçti, çekemedi annem.
Evet, yakalayamadım. Şimdi gene başlar, daha yeni başladı.
Hem de dört tane yan yana geçti. Arkalarındaki bıraktığı bulut hala duruyor.
Kameradan görünmüyor ki her şey.
Göremezsiniz.
Ha, çok uzaklardan geliyor, evet.
Kırmızı, beyaz beyaz, kırmızı, beyaz beyaz.
Çok güzel ya. Kafayı yersin.
Bulutlar pembe oldu.
Sen derdim benim kızım, benim kızım.
Anne orada futbolcunun karısı kızı var.
Geliyorlar bak, evet. Nerede bak? Nereye gittiler?
Abla.
<laughs>
Ay bizim kızım da bu kadardı. Büyümüş ya kız bizim kız.
Ters takla. Ne kadar?
Bay bay yap kızım.
Bayrak.
Dur anneciğim, kamerayı sallıyorsun.
Aa, geliyorlar. Çok iyi. Ay oldu, ay oldu.
Oo.
Ay. Çok iyi.
Ki hareketi göremedik işte, çekemedim orayı. Birbirlerinin içinden geçtiler resmen.
Hayırın parasını tutmuştu resmen.
Yani burada anlık kaçırdığın an her şeyi kaçırabiliyorsun. Çok güzel gösteriyor. Tamam, geçin alın arabayı.
En büyük
Böyle bir yükselişteler ama. Oo. Çok fena yükseğe uçuyorlar. İnanılmaz güzel. Oo.
Bak bak geliyorlar, geliyorlar, aşağı geliyorlar. Düşecek gibi.
Şu an çakılıyor gibi aşağı iniyorlar.
Bak bak bak. Aha denize doğru iniyorlar bak.
Bir çakışma anı gibi bir buluşma yaşayacaklar orada herhalde.
Yo bak yine gidiyorlar.
Oo.
Olur olur.
O. Nerede?
Orada.
Ha, şurada tek başına geliyor.
Uçağı var.
Aa. Şimdi şov yapacak. Sessiz sessiz geçti oraya.
Zaten çok
Gelecek şimdi, gürültüyle gelecek galiba. Nereden geliyor? Tepemizden geçecek. Ay ne kadar yakın.
Hani az önce kırmızı bir şeyler attı. Neydi onlar?
Evet, onları çekemedim işte üzümden dolayı.
Geliyor.
Evet geliyor. Bu solotürktü. Biraz önceki çıkanlar Türk yıldızı, bu solotürk.
E, onu ortasına aldı.
Çıkardığı sese baksana tek başına.
Şey niye çıktı?
Buraya çağırıyor.
He. Halk selamlaması. Uzakta attı ama pıtırcıkları. Yakalayamadım yine.
Subayların olduğu yer orası ya.
He.
Oraya hareket yapıyor. Büyük başlar orada.
Ateş parçaları atıyor. Çok güzel onlar.
Aa, sevgili Hürkuş, merhaba. Sahil güvenlik şov yapıyor şu anda. Evet, bitti gösteri. Şu an insanlar dağılıyor. Şöyle geldikleri gibi biraz ferahladı ortalık. Yavaş yavaş gidiyorlar. Sahil güvenlik oradan şov yapıyor. Solotürk, Türk Yıldızları, Hürkuş gitti. Denizdekiler coştu şimdi de. Türk polisi yakalar mı? Oo. Evet, Hürkuş'un şarkısı değil mi bu? Evet, daha daha nasılsınız? Çok güzel.
İçinde de arabanın aynısından var.
Evet. Ay, bunların hepsi şu an dönüş yolunda tıkamışlar. Böyle bir izdiham yok. Böyle bir izdiham yok. Yolun sonu görünmüyor. Allah'ım, Allah'ım şu kıyım.